Merhaba, ben Gölgesiz. Korku Diyarı'na hoş geldin. Bu kanalda gerçek ve yaşanmış korku hikayelerini dinleyeceksin. Eğer başından geçmiş veya çevrende bu tür bir olay yaşamış birisi varsa lütfen hikayeyi bana gönder. Son olarak senden ricam var. Kanalıma abone olup bildirimlerini açarsan bana destek olabilirsin. İyi dinlemeler. Merhaba, benim adım Ekin. İstanbul'da yaşıyorum. Kanalınızı yakından takip ediyor, videolarınızı paylaştığınız an dinlemeye başlıyorum. Paranormal olaylar sanırım bizi kendine çekiyor. Böyle olayları dinlemek küçüklükten beri hoşuma gider. Eminim benim gibi dinleyen arkadaşlar da böyle düşünüyorlardır. Böyle güzel paylaşımlar yapan kanalınızı bir hikayede ben göndererek çorbada bir tuzum olsun istedim. Yıllar önce Erdem abimin de başından böyle bir define ve musallat olayı geçmiş, ailemiz sıkıntılı günler yaşamıştı. Çok şükür o günler geride kaldı. Abimin hep arkadaş kurbanı olduğunu düşünmüşümdür. Şimdi onun ağzından, onun izni de olarak size yaşadıklarını göndermek istiyorum. Onu yanıma oturtturup olayları baştan dinledim ve hepsini ses kaydı aldım. Bazı yerlerin isimlerini değiştiriyor, bazı kişilerin isimlerini de saklıyoruz. Bu konuda anlayışınıza sığınıyor, abimin selamlarını iletiyorum. Benim adım Erdem. Ben büyük bir marketin soğuk hava deposunda sorumlu olarak çalışıyorum. Güzel bir arkadaş grubumuz var. Bir araya geldiğimizde çok eğleniriz. Hatta izinlerimizi bile beraber ayarlar, gezmeye, tatile bile beraber gideriz. O sene Ege'de bir yere tatile gitmeye karar verdik. Üç arkadaş Ege'nin incisi olan bir yere tatil ayarladık. Orta karar bir otelde kalacak, tüm gün köşe bucak gezecektik. Arkadaşım Arif araba kiralama şirketine araba ayarladı ve diğer arkadaşım Sedat da oteli buldu. Her şey çok iyi gidiyordu. Tatil yerine kadar otobüsle gidecek, oradaki ofisten aracı kiralayacaktık. Otogardan otobüse binip yola çıktık. Arif bütün yolculuk boyunca uyudu ve ben Sedat'la ne yapacaklarımızı planladım. Tatil beldesine gelince otogarda indik. Oradan araç ofisine gidip aracımızı aldık. O gün otelimize gidip yol yorgunluğumuzu attık. Otelin oralarda takıldık ve akşam biraz oturup yattık. İlk birkaç gün aklımızda planladığımız yerlere gitmek vardı. Tekne turlarına falan katılıp çok eğlendik. Yakınlardaki eski yerlere gidip hem gezdik hem oralardaki denizlere girdik. Altınızda araba olunca insan daha bağımsız oluyor ve zor gidilen yerlere rahatlıkla gidebiliyor. İşte biz de böyle bir yere gittik. Burasının, buranın denizini çok övmüşlerdi. Arkasında antik bir kent vardı. Önce orayı gezip daha sonra orada denize girecektik. Biz Sedat'la etrafa bakıyorduk ki Arif de yıkılmış bir taşın oraya doğru gitti. Geri geldiğinde yüzünde bir telaş vardı. Bir şey söylemek istiyor ama kaş göz işaretleri bizi kuy- kenarda kuytu bir yere çağırıyordu.
Etrafta hem oraya gezmeye gelen turistler hem de bizim gibi denize girmek için gelenler vardı. Sedat da hiçbir şey anlamadan Arif'in işaret ettiği kuytu köşeye geçtik. Arif elinde bir şey tutuyordu ve etrafa bakıp kimsenin bize bakmadığı bir an yumruğunu açıp bize gösterdi. Avucunda eski bir para vardı. Sedat'la ikimiz şaşıp kalmıştık. Sedat, nereden buldun oğlum bunu dediği zaman Arif, ileride bir şey parladı. Böyle ağaçlık alanlarda bir şey parlayınca gidip onu alır çöpe atarım. Genelde kırık cam falan olur ama bu kırık cam değildi. Ucu böyle dışarı çıkmış parlak bir şeydi. Çektiğimde elime bu geldi dedi. Çok güzel eski bir paraydı. Bunu ne yapalım diye konuşurken etrafta turistlerin de olduğunu fark edip sahile doğru geçtik. Biraz sonra hep beraber denize girdik. Suyun içinde kenarda bir yerde durup bu para hakkında konuştuk. Arif yerinde duramıyordu. Bu parayı satıp çok zengin olalım falan diyordu. Sedat bu o kadar para etmez dediği an onlara kızıp ne satması ne parası, sizler ne saçmalıyorsunuz? Bu tarihi bir eser. Bunun yeri müze olmalı. Bunu alıp bir müzeye bırakalım dedim. Arif ve Sedat şaşkın, şaşkın halde bana bakıyorlardı. O kadar kararlı konuşmuştum ki bu konuşmam karşısında ikisi de şaşırdı. Arif bana sen ciddi misin abi? Bu bize gelen bir şans. Bak tatil paramız bedavaya gelecek dedi. Sedat da onunla aynı fikirdeydi. Onların bu haline çok sinirlenmiştim. Ne yaparsanız yapın ben karışmıyorum. Ben o parayı istemem kardeşim dedim. Benim bu bozulmuş halim onları rahatsız etmişti ki ikisi de tamam tamam sen ne dersen o olsun hadi uzatma deyip gönlümü aldılar. O gün başka bir yer yerlere gittik ve akşam otele döndük. Açıkçası ben gezmekten ve eğlenmekten parayı unutmuştum. Otele geç saatte geldik ve hemen yattık. Gece birisinin derinlerden adımı söylediğimi duydum. Kafamı kaldırıp etrafa baktığımda Arif ve Sedat uyuyordu. Yorgunluktan herhalde dedim ve kafamı yastığa geri koydum. Çok geçmeden yine birisi derinlerden bir yerden Erdem dedi. Yine kafamı kaldırdım ve bakındığımda kimse yoktu. Bu sefer odanın ortasından değil, sanki kapının dışından ses geliyordu. Yataktan kalkıp o tarafa doğru yöneldim. Kapıya çıktığımda koridor karanlıktı. Sağa sola baktım ama karanlıktan pek bir şey göremedim. Tam içeri girecektim ki koridorun sonunda yerde bir şey olduğunu fark ettim. Gözlerim karanlığa alışınca bunun yerde oturmuş bir kadın olduğunu gördüm. Üzerinde tek parçadan kumaştan bir elbise vardı. Bu elbise tüm bedenini sarıyordu. Saçları darmadağındı. Kafası yere doğru eğikti. Bu yüzden yüzünü pek seçemiyordum. Ona bakarken içim tuhaf olmuştu. Korku gibi değil, ürperti gibi değil, sanki heyecan gibi bir şeydi. İşte o an o kadın yerde bir sanki bir örümcek gibi elleri ve ayakları üzerinde hızlıca yürüyerek bana doğru gelmeye başladı. O kadar hızlıydı ki yanımda olan kapıdan içeri odaya giremedim bile. Tam önüme gelip durdu. Kafasını kaldırıp bana baktı. Saçları pişti, saçları pislik içinde, dişleri sipsivriydi. O kadar kötü bir kokusu vardı ki daha önce hiç böyle bir şey hissetmemiştim. O an yatağımda hızlıca uyandım. Kalbim yerinden çıkacak gibi çarpıyordu. Bizim çocuklar hala uyuyorlardı.
Sabaha kadar o rüyayı düşünüp uyuyamadım. Sabah çocuklar uykusuzluğumu görünce bana ne olduğunu sordular. Gece gördüğüm rüyayı anlatınca ikisi de birden korktu. Kahvaltı falan derken yine bir yerlere gitmek için hazırlandık. Bütün gün uykusuzluktan ne vakit bulsam kafamı bir yere koyup uyumaya çalıştım. Akşam yemekten sonra çocuklar eğlenmek için bir yerlere gidelim dediler ama ben otele gidip yatmak istedim. Ne kadar ısrar etseler de otele gidip yattım. O kadar uykusuzdum ki kafamı yastığa koyar koymaz uyumuşum. Yatağımın salıncak gibi sallandığı an uyandım. O kadar çok sallanıyordu ki yerimden bile kalkamıyordum. Bu nasıl bir depremdi böyle diye etrafa bakmaya çalıştım. Birden sallantı durdu ve kendimi hemen odadan dışarı attım. Deli gibi kovuş, deli gibi koşuyor, avazım çıktığı kadar deprem oluyor, deprem oluyor diye bağırıyordum. Resepsiyonun oraya girince herkes bana baktı. O sırada Arif ve Sedat da otele giriş yapıyorlardı. Kapıya doğru koşunca beni kolumdan tuttular ve sakin olmam için beni sarstılar. Tüm otel bana bakıyor, ben onlara kaçsanıza deprem oluyor diyordum. Sedat, rüya görmüşsün kardeşim, deprem falan olmadı. Bak biz buradayız diyordu. Biraz sonra sakinlemiştim ama galiba dedikleri doğruydu. Ben rüya görmüştüm. Korkum artık utanca dönüşmüştü. Hızlıca oradan uzaklaşıp odaya gittim. Arkamdan insanların kıkırdayarak güldüklerini duyabiliyordum. Odaya girince banyoya girdim ve elimi yüzümü yıkadım. Çıktığımda Arif ve Sedat bana bakıyor, iyi misin kardeşim diye soruyorlardı. Utancımdan hiç konuşmak istemiyordum. İyiyim dedim ve geri yattım. Sabaha karşı beni Arif uyandırdı ve kalktım. Başımda durmuş bana donup ifadeyle bakıyor, benimle gel diyordu. Nereye diyecektim ki arkasını dönüp kapıya doğru gitti. Sedat'a baktığımda yatağında yoktu. Durumda bir tuhaflık vardı. Kalkıp Arif'in peşinden gittim. Arif odadan çıktı ve koridorda ilerlemeye başladı. Arkasından gidiyordum ama o kadar hızlıydı ki onu yakalayamıyordum. İlginç olan da bu koridor bu kadar uzun değildi ve hala git git bitmiyordu. İleride kapısı açık olan bir odaya geldiğinde Arif'in içeri girdiğini görünce ben de peşinden odaya girdim. Oda kapkaranlıktı. Ne kadar Arif diye seslensem de cevap gelmiyordu. Elimle odanın ışığını arayıp buldum ve düğmeye bastım. İşte o an hayatımın en korkunç sahnesini gördüm. Arkadaşlarım Arif ve Sedat odanın tavanında asılı haldelerdi. İkisi de ölmüş, dilleri dışarıdaydı. Dillerinin üzerinde o Arif'in bulduğu para vardı. Parıl parıl parlıyordu. Korkudan odadan nasıl kaçacağımı bilemedim. Zar zor odadan kaçıp koridorda koşmaya başladım. Korkudan çığlıklar atıyordum. İleride bir odanın kapısı açıldı ve biri beni tuttu. Kaçmaya çalışıyordum ama başaramıyordum. Kafamı kaldırıp baktığımda bu Sedat'tı. Arkasında Arif de uykulu gözlerle bana bakıyordu. Onları görünce daha da korktum ve bağırarak kaçmaya çalıştım. Benim sesime diğer odada kalanlar da dışarı çıktılar. Ne oluyor falan diye söylenip duruyorlardı. Arkadaşlarım beni tuttu ve odaya çekip soğuk banyoya soktular. Duşun altında şoka girmiştim.
Artık bu böyle olmayacaktı. Arkadaşlarıma gördüklerimi anlattım ve bunların da belki o paradan dolayı olduğunu söyledim. Arkadaşlarım anlattıklarıma inanmadılar. Sabaha kadar onları ikna etmeye çalıştım durdum. Sedat bir ara bir yerleri arayıp durdu. Birilerine bir şeyler soruyorlardı. Sabah olduğunda Sedat beni giydirdi ve otelden çıkarttı. Ona sürekli nereye gidiyoruz diye soruyordum ama bekle biraz deyip geçiştiriyordu. Biraz sonra bir köy yoluna girmiştik. Burada eski bir evin önüne park ettik. Arabadan indiğimde o eve hiç gitmek istemiyordum. Ev çok eskiydi ve her yeri dökülüyordu. Sedat ve Arif koluma girip beni zar zor eve soktular. İçeride çok ağır bir koku vardı. Kısa sakallı ve yüzü çirkin bir adam bana bakıyor, pis pis sırıtıyordu. Bundan sonrasını hatırlamıyorum. Rüyamda sürekli o parayı görüp durdum. Para avucuma düşüyor, değdiği yer alev alev yanıyordu. Uyandığımda arkadaşlarım başımdaydı ve kısa sakallı temiz yüzlü bir adam bana bakıyordu. Etrafta çok güzel bir koku vardı. Sanki biraz önce geldiğim ev değil başka bir yerdi. Kısa sakallı adam bana kendini tanıttı. Adı Malik olan bu adam bana korkma, kötü bir şey yaşayamayacaksın dedi. Onlara buraya geldiğimizde gördüklerimi anlattığımda Malik Hoca gülümsedi ve bana sana öyle gösterip beni burada, seni buradan uzaklaştırmak istemişler kardeşim dedi. Malik Hoca'yı Sedat bulmuştu. Gece birilerini arayıp ona ulaşmıştı. Çok şükür Malik Hoca beni bu musallattan kurtardı. O para onlara aitmiş. Malik Hoca onlarla anlaşıp üzerimizdeki kötü musallattan bizi uzaklaştırdı. Ona binlerce kez teşekkür etmek istedim. Parayı Arif bulmasına rağmen bana musallat olmuşlardı. Oradan çıktıktan sonra yolda Arif ve Sedat sürekli benden özür dilediler. Onlara hiçbir şey demedim ve sadece müzeye gitmek istiyorum dedim. Şaşkın halde tamam dediler ve oraya gittik. Müzeye gittiğimizde hemen arabadan inip Arif'e bana o parayı ver dedim. Arif'ten parayı aldıktan sonra onu müze yetkililerine teslim ettim. Bu hareketim yetkililerin çok hoşuna gitti. Bize bazı şeyler ikram etmek istediler ama ben daha fazla aynı ortamda kalmak istemediğim için teşekkür edip oradan ayrıldım. Çok şükür kalan günlerde başka olay yaşamadık. Sadece otel yönetimi beni az alkol almam konusunda uyardı. Yaşadıklarımı sarhoş olmama bağlıyorlardı ama hiçbir şey bilmiyorlardı. İşte abimin yaşadığı olay böyleydi. Umarım kanalınız başarılı olur. Herkese selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın. Hikayenin sonuna geldik. Umarım bu hikaye hoşuna gitmiştir. Videonun altına nokta dahi olsa bir yorum bırakırsan sevinirim. Hoşça kal.